Allah Azze ve Celle de bu ikinci ayetin sonunda kendisinden ayrı sakınılacak, korkulacak, dikkate alınacak, denkleme dahil edilecek herhangi bir güç olmadığını söylüyor. La ilahe illa ana. Bu ben sadece yalın haliyle benden sakınından çok daha anlam ifade ediyor. Benden ayrı zaten sakınacağınız, sakınmanız gereken biri zaten yok demek de istiyor. Dolayısıyla gücünü, varlığını veya kudretini zorla farz kılan, baskıyla farz kılan, dayatan bir kudret değil, zaten benden ayrısı yok. Sizin açınızdan makul olan da bu. Sizi yaratan da benim. Birazdan okuyacağımız ayetlerde bunların hep akleden tarafımıza hitabı var. Gökleri yaratan, yeri yaratan benim, sizi yaratan benim. Şu elinizdeki nimeti, falancayı, filancayı, şunu yaratan benim. Şu halde nasıl bir başkasından sakınırsınız? Nasıl bir başkasını dikkate alırsınız? Demek ki bizim hayat aralığında davranışlarımızı şekillendirdiğimiz, öyle yapabilecekken böyle yapabildiğimiz, böyle yapabilecekken başka türlüsüne yönelebildiğimiz aralık tam da bizim seçim ve tercih aralığımıza tekabül ediyor. Orada biz muhayyeriz ki, orada biz özgürüz ve orada bir alan açılmış bize. Cenab-ı Hak o açtığı, bize açtığı o özgür alanda şöyle yapmamızı istediği ve bunu bize akleden tarafımıza, anlayışımıza sunduğu ayetlerle karşı karşıyayız. Demek ki akledip değerlendirdiğimiz hususları uyguladığımız, özgürce uyguladığımız bir yaşam alanı var. Orada istediğimiz gibi yapabilir, istediğimiz gibi davranışları şekillendirebilir. Yemeden, içmeden, oturmadan, kalkmadan, öylesi yahut böylesi yığınla alternatifle karşı karşıya kalabilir. Bunlar içerisinde Cenab-ı Hakk'ın hayır bu olmaz dediklerini hayatımızdan elimine ediyorsak bu takvaya karşılık geliyor. Cenab-ı Hakk'a karşı olan takvaya karşılık geliyor. Bazı kimselerde hiçbir sınır tanımamak istiyor kendi yaşam aralığında. Onlar takvasız bir hayatı öncelediklerinden çoğu zaman bu tutkuları, yani sınırsız, uçsuz bucaksız bir yaşam tutkusundan kopamadıklarından dönüp yaratıcıyı da ve yaratıcıya götüren akledici soruları da bir çırpıda göz ardı etmeyi tercih ediyorlar. Bu da onların bir tercihi ki Cenab-ı Hak bu tercihe küfür adını koymuş. Bu tercih bir yok saymadır. Akleden yanını insanın kendisinden uzaklaştırması, tutkularına, yaşamdaki arzularına sıkı sıkıya bağlanıp orayı her şeyden daha sevimli bulması. O yüzden Allah Azze ve Celle فَاِنْ تَوَلَّوْا, eğer yüz çeviriyorlarsa Fe'lem, o zaman bil ki ennemâ yettebi'ûne ehvâehum. Onlar sadece kendi hevalarının ardına gidiyorlar. Yoksa anlamadıklarından, farkına varamadıklarından, kestiremediklerinden yahut yanlış bulduklarından vesaire değil. Yaratan Allah Azze ve Celle karşımızdaki insanın durumundan bize haber veriyor. Eğer bu tebliği, sana indirdiğim bu vahyi onlara anlattığında benden ayrı bir ilahtan sakınmamaları gerçeğini göz ardı ediyor, hatta ilah gerçeğini bütünüyle inkar ediyor ise, yüz çevirip gidiyorsa, bil ki arzularından kopamadığı içindir. Tutkularından, yaşamı sınırsız yaşayacağı özleminden, ki bu bir gerçeklik de değildir kaldı ki. Bu sadece bir ütopyadır. Hiçbir zaman yaşam sınırsız, uçsuz bucaksız yaşanmaz. Yaşamda her halükarda limitler vardır. Bu limitleri ister zorunlu limitler olarak zaten yaşarsınız. Çünkü yaşam sınırlı bir alandır her halükarda. Yanı sıra ilaveten otoritenin, etrafınızdaki insanların yine yaşam alanlarıyla sınırlısınızdır. Çıkara çıkara bir tek Allah'ın hakkını çıkararak kendimizi özgür sayacaksak bu son derece aptalca bir girişim olur. Ki Allah Azze ve Celle de zaten yaşamda koyduğu yasak diye koyduğu aralıklar öylece keyfi anlamsız aralıklar da veya anlamsız istisnalar da değildir. Artı bir de bunların bizim açımızdan zararlı olabileceği, bizim mutluluğumuza mutluluk katmayacağı, tersine bizi huzursuz edeceğini de hesaba katarsanız Allah Azze ve Celle'ye karşı olan takva insan açısından hem akleden boyutuyla bir zorunluluk hem de yaşamsal açıdan yararlı ve elzem görünmektedir. Allah Azze ve Celle kullarından bazı kimselere ruhla birlikte melekleri indirip inzarda bulunmasını, uyarıda bulunmasını en enziru. Varıp onlara Allah'ı tanıtın, varıp onları Allah'la tanıştırın gibi bir şeyden ziyade Allah gerçeğini yok saymalarından ötürü onları uyarın, daha Resullerin misyonuyla uygun düşmektedir. Nitekim Allah Azze ve Celle Resulleri diliyle قَالَتْ لَهُمْ رُسُلُهُمْ, Resuller onlara dediler ki اَفِاللّٰهِ şekkun, Allah hususunda zaten şek mi var? Böyle bir şey zaten söz konusu değil. Bunu göz ardı eden insanlar var sadece. Yoksa kul kapasitesi itibariyle, donanımı itibariyle yaratıcısını tanımaya, vahiy öncesi dahi tanımaya hazır ve elverişli yaratılmıştır.